Cahil insan mihnete aşık olur. Hep mihnet duyar herkese ve her şeye. Çünkü cahildir. O kendince karnını aç görür, açlığını geçirmek için işte lokantacıya mihnet, ekmeği elinde tutana mihnet, maaşı elinde tutana mihnet, hayatını mihnetin üzerinde geçirir. Hiçbir zaman özgürlüğünü elde edemez. Hiçbir zaman hür bir şekilde hareket edemez. Çünkü o cahildir. Cahil olunca o kimse özgürlüğünü yitirir. Kalk, fi kebete kadar la uksümü'yü oku. La uksümü malum Beled suresi olması lazım. O Beled suresini diyor, la uksümü'den şeye kadar oku. O hani şüphesiz biz insanı zorluk ve sıkıntılar çeken bir varlık olarak yarattık diyor ya. Senin içinde önce yemin ediyor, senin içinde bulunduğun şehre, babaya ve ondan doğana yemin ederim ki biz insanı güçlüklere katlanacak şekilde yarattık. Yani normalde cahil insansın, sen kalkıp da etrafa minnet etme, sen güçlüklere dayanabilecek bir şekilde yaratıldın. Başına nasıl bir güçlük gelirse gelsin, senin yaratılışın, fıtratın güçlüklere dayanabilecek şekilde. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de de o Beled suresi 1'den 4'e kadar diyor ki, en sonunda güçlükler, biz insanı güçlüklere katlanacak şekilde yarattık. İnsanoğlu güçlüklere katlanabilir. Minnet etmeye, minnete düşmeye, mihnete düşmeye gerek yok. Sen o güçlüklerle mücadele edebilirsin, onlara dayanıklı bir şekilde yaratıldın. Açlıktır, tokluktur, sıcaktır, soğuktur, işte ormanda, karda, kışta, ovada, denizde bir insan hangi şartlarda olursa olsun, ne durumda olursa olsun, o zorluklara dayanabilecek, zorluklara katlanabilecek bir fıtratta yaratıldı insan. Hani ayet-i kerimede Tin suresinde olması lazım. Biz insana ahsen-i takvim üzerine yarattık diyor ya. Sonra başka bir ayet-i kerimede de onu aşağılardan aşağıya aldık diyor. Şimdi o zaman insan ahsen-i takvim üzerine yaratıldı. Ahsen-i takvim üzerine yaratılınca güçlüklere, zorluklara katlanabilecek bir fıtratta yaratıldı. Ama insanlar ne yazık ki minnete düştüklerinden, minnete düştüğü için ufacık bir güçlükten kendisini dağıtıyorlar. Ufacık bir sıkıntıdan kendisini dağıtıyorlar. Böylece yaratılış fıtratlarının dışlarının dışına çıkıyorlar. Oysa insan bütün zorluklara katlanabilecek bir şekilde yaratıldı. Hiçbir zorluk kolay kolay insanı yenmez. Hiçbir zorluk.
Cenab-ı Hak zaten kaldıramayacağınız yükle yük yüklemeyiz dedi. Öyle olunca herhangi bir zorluk seni yenmez. Herhangi bir sıkıntı seni yenmez. Herhangi bir problem seni yenmez. Sen o sıkıntıyla, o problemle nasıl baş edebileceğinin matematiğini bulamamışsındır. Onun matematiğini bulamadığından dolayı bir sıkıntı seni sahip eder. Bir sıkıntı sana sahip olur. Senin kralın olur. Bir hastalık senin kralın olur. Varlık senin kralın olur. Yokluk senin kralın olur. Bir dert, bir gam, bir kasevet senin kralın olur. Bakın bu senin zorluklara katlanma mücadelenin senin kendinde fıtratını meydana çıkarmayışındandır. Bu fıtrat sende var. Allah seni halife olarak yarattı. Sen zorluklarla mücadele edebilirsin. Zorluklarla mücadele etmelisin ki imtihanı geçebilirsin. Zorluklarla mücadele etmelisin ki sen mihnete düşmemelisin. Bakın mihnete düşmemelisin. O zaman yiyeceğini, içeceğini, alacağına, borçlanacağına, evleneceğine, boşanacağına, her şeyine dikkatli davran. Boşluğa düşme. Nefsine uyma. Heva hevesine uyma. Ne zorluk olursa olsun sen o zorluğun altından kalkabilecek kapasitedesin. Sen o sıkıntının üstesinden gelebilecek kapasitedesin. Ama ne yazık ki insanlar kendi fıtratlarında var olan bu gücü görmüyorlar. Kendi fıtratlarında var olan bu istidadı görmüyorlar. Küçücük bir zorlukta dağılıyorlar. İşte borçtur, sıkıntıdır, gamdır, kasavettir, eştir, çocuktur, annedir, babadır, varlıktır, yokluktur. Anında dağılıyor insanlar. Hele bugünün insanı hiç zorluklara gelemiyor. Oysa zorluk insanı kemale erdirir. İnsanın manevi kuvvetini arttırır, mücadele gücünü arttırır. Zorluk görmezse bir kimse hayatı bilmez. Hayatın tadını da almaz. O kimseyi pişiren zorluktur. Sıkıntıdır, gamdır, kasavettir. Neden çocuklarımız şimdi bizim biraz daha böyle şey, hani rahatlar, zorluk görmediler. Ben yaştakilerin büyük bir çoğunluğu zorluk gördü. Ailesi zengin değilse zorluk gördü, sıkıntı çekti, problem yaşadı, yokluk gördü.
Hala da vardır, benden küçüklerde de vardır. Ama bu zorluk o kimsenin direncini arttırır. Herkes dağılırken o zorlukla mücadele eden kimse dağılmaz. Herkes yenilirken o zorluklara dayanan kimse yenilmez. Bu sefer karşıdaki kimseler patinaj ederler. Seni gözlerinde daha da büyütürler, daha da büyütürler. Yenilgiyi baştan kabul ederler. Bakın, yenilgiyi baştan kabul ederler. Bu isterse eş, anne, baba, çocuk, arkadaş, kardeş, dost, kim olursa olsun bu. Sistem, evet, bu ne olursa olsun, hastalık, borç, harç, alamadın, veremedin, hepsi de dahil bunun içine. Sen zorluğa katlandıkça büyürsün. Zorluğa katlandıkça, yürüdükçe, zorlukla mücadele ettikçe kemale erersin. Zorlukla mücadele ettikçe sen kendi kendine güçlenir, büyür, etrafındaki insanlar da, çünkü insanın fıtratında gücün peşine gitmek vardır. İnsanlar etrafında toplanmaya başlar. Neden? O kimse güçlü bir karakter oluşturdu. Allah insanı ahsen-i takvim üzerine yarattı. O zaman bu eksiklik bizim nefsimizden. Eğer ki biz mihnete düşmez de zorluklarla mücadele edersek, o zaman durumumuz bizim farklı olacak. Allah bizi onlardan eylesin. İnsan normalde meşakkatlere maruz kaldığında mücadele edecek, sıkıntılara maruz kaldığında mücadele edecek. İnsan bu tip şeylerle yaşadıkça ne yapacak? Bunlarla mücadele edecek. Ve bunlarla mücadele ederekten ne yapacak? Kendini kemale erdirecek. Ve kemale erdirdikten sonra o insan insan olacak. Ve baktığımız zaman da ayet-i kerimenin sonunda diyor ki biz insanı güçlüklere katlanacak şekilde yarattık. O zaman biz ne yapacağız? O güçlüklere katlanacağız. Tabi burada o tüccar hayıflanıyor. Hayıflanırken de diyor ki cahil insan ilelebet mihnete aşıktır. Sen diyor la üksümü oku Hazreti Pir. Yani insan zorluklara katlanacak şekilde yaratıldı. O zaman sen gel otur, mücadele et. O mücadeleyle ne yap? Sen kendi zorluklarını aşmasını bil. Allah bizi onlardan eylesin.